Merhaba gençler. Bu videomuzda 8. sınıf matematik ders kitabının 45. sayfasındaki alıştırmaları yapacağız. Karekök 160 sayısının birbirinden farklı x kök y biçimindeki ifadelerinde x'in ve y'nin alabileceği değerleri yanına yazınız. Hangisinin kullanılmasının daha doğru olacağını belirleyiniz. Gençler, karekök 160 sayısını biz nasıl parçalayabiliriz? Karekök 160 sayısını 4 çarpı 40 şeklinde parçalayabiliriz. Bu parçaladığımız sayılardan bir tanesinin bir sayının karesi olması gerekiyor. Yani tam kare bir ifade olması gerekiyor. Burada 4 2'nin karesi olduğu için dışarı 2 olarak çıkabilir. 2 kök 40 şeklinde yazılabilir. Yani birinci ihtimalimiz 2 kök 40. X 2, Y de 40 oluyor bu durumda. Karekök 160 sayısını daha farklı nasıl yapabiliriz? 160'ı iki sayının çarpımı biçiminde parçalayacağız. Parçalarken bu parçalardan bir tanesi bir sayının karesi olmak zorunda. 160 16 kere 10 diye parçalanırsa 16 4'ün karesi olduğu için dışarı 4 olarak çıkar ve 4 kök 10 olarak yazılabilir. Bir sonraki ihtimalimiz 4 kök 10. Yani x 4 oluyor, y 10 oluyor. Hangisi daha doğru olacağını belirleyiniz dediği için gençler kareköklü sayılarda kök dışına mümkün olduğunca daha fazla sayı çıkarmak, kök içinde mümkün olduğunca küçük sayı bırakmak makbul olduğu için şu sonuncusu daha makbuldür bizim için. Nasıl ki kesirlerde sadeleştirme yaparken en sade halini bulmak en makbulü ise burada da kök dışına çıkarabildiğimiz kadar çok sayı dışarı çıkarıp içeride mümkün olduğunca küçük sayı bırakmaya çalışıyoruz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Karekök 200 sayısını parçalayalım. 200 kaç kere kaçtır gençler? 200, 100 kere 2'dir. 100 nedir? 10'un karesidir. O yüzden dışarıya 10 olarak çıkar. 10 kök 2 olur. 20. Mesela 20'yi 10 kere 2 diye parçalayabilir miyiz? Hayır. Çünkü 10 bir şeyin karesi değil. Gençler, bu parçalama işini yaparken şuna çok dikkat edelim. İki sayının çarpımı biçiminde yazıyoruz. Bir tanesi muhakkak 4, 9, 16, 25, 36 gibi tam kare bir sayı olmalı. Bir tanesi de tam kare olmayan sayı. Yani 2, 3, 5, 6, 7 gibi tam kare olmayan bir sayı olmalı.
Şimdi 20'yi 4 kere 5 diye parçalayabilir miyiz? Evet, 4 kere 5 diye parçalayabiliriz. 4 2'nin karesi olduğu için dışarı 2 olarak çıkar. 2 kök 5 olur. 8'i 4 kere 2 diye parçalayabiliriz. 4 2'nin karesi olduğu için dışarı 2 olarak çıkar. 2 kök 2 olur. 72 36 kere 2 diye parçalanıp 36 6'nın karesi olduğu için 6 kök 2 şeklinde yazılabilir. 72'yi istersek biz 9 kere 8 diye de parçalayabiliriz aslında. 9 kere 8 diye parçalarsak 9'u dışarı 3 olarak verip, yani 9 3'ün karesi ya, 3 kök 8 de diyebiliriz. Ama burada makbul olan kök içindeki sayının mümkün olduğunca küçük kalması, dışarı mümkün olduğunca fazla sayı çıkarmak. O yüzden 6 kök 2'yi biz baz alalım. Hatta 72'yi 4 çarpı 18 diye parçalayıp 4 çarpı 18 diye parçalayıp 4'ü dışarı 2 olarak verip 2 kök 18 bile yazabiliriz. Ama dediğim gibi bunlardan en makbul olanı 6 kök 2'dir. Karekök 60. Mesela 60'ı 6 çarpı 10 diye parçalayabilir miyiz? 6 da 10 da bir şeyin karesi değil. Muhakkak bir tanesi bir şeyin karesi olacak. 4 çarpı 15 diye parçalarsak 4 2'nin karesi olduğu için dışarı 2 olarak çıkabilir. 2 kök 15 olur. Karekök 50. Mesela bu 5 kere 10 diye parçalanmaz. Çünkü 5 de 10 da bir şeyin karesi değil. 25 kere 2 diye parçalarsak 25 5'in karesi olduğu için dışarı 5 olarak çıkar. 5 kök 2 olur. Karekök 300. Karekök 300'ü 100 çarpı 3 şeklinde parçalayabiliriz. 100 10'un karesi olduğu için dışarı 10 olarak çıkar. 10 kök 3 olur. Bu videomuz bu kadardı gençler. Dinlediğiniz için teşekkürler.